Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde işçi problemlerine giriş yapmıştık ve kitabımızdaki çözümlü testleri çözmüştük. Şimdi uygulama testinin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlıyorum. Aşağıdaki grafikte bir usta ile bir çırağın ürettikleri masa sayılarının zamana göre değişimi verilmiştir. Buna göre aynı çalışma hızıyla yetmiş beş masayı bir usta ile bir çırak birlikte çalışarak kaç günde yapabilir? Ustadan başlayalım. iki günde on beş masa yapıyormuş. on beş masayı iki günde yapıyorsa yetmiş beş masayı kaç günde yapar? beş katı beş katı dediğimizde iki çarpı beşten bir ustanın bu kadar masayı on günde yaptığını buluruz. Gelelim çırağa. Bir çırak üç günde on beş masa yapıyormuş arkadaşlar. on beş masayı üç günde yapıyorsa yetmiş beş masayı kaç günde yapar diyeceğiz. beş katı beş katı olduğunda bir çırağın bu kadar işi on beş günde yaptığını buluyoruz. İkisi birlikte bu işi kaç günde yapar? bir bölü on artı bir bölü on beş eşittir bir bölü x'ten. Hemen paydalarını eşitliyorum ve buradan x'imizi altı buluruz. A B C oyunlarının yüklü olduğu bir tablette. Tabletin şarjı tam dolu iken A oyunu elli dakika, B oyunu otuz dakika, C oyunu yüz elli dakika oynanabilmektedir. Buna göre tabletin şarjı tam dolu iken A oyunu yirmi dakika, ardından B oyunu on dakika oynandıktan hemen sonra C oyunu kaç dakika oynanabilir? Şarjın tamamını bir ile temsil edelim. Yani işin tamamına bir demiştik ya arkadaşlar. Aynı şekilde düşüneceğiz. yirmi dakika A oyunu oynanıyorsa yirmi bölü elli diyerek şarjın ne kadarını kullandığını buluyoruz. Artı on dakika B oyunu oynanıyormuş. on bölü otuz diyerek B oyununu oynarken şarjın ne kadarını bitirdiğini buluyoruz. C oyunu x dakika oynamış olsun. X bölü yüz elli diyorum. Burada şarjın tamamı bittiği için bire eşitliyorum. Hepsini de payda eşitleyelim arkadaşlar. Bakın altmış artı elliden yüz on. yüz on artı x bölü yüz elli eşittir bir. Buradan bu ifade yüz elli eşittir. X'i kırk buluruz. Kalan şarjda C oyununu kırk dakika oynayabiliyorlarmış. üçe bakalım. Farklı maddelerden yapılmış aynı boyutlara sahip iki mumdan biri üç saatte, diğeri ise dört saatte tamamen eriyip bitmektedir. Buna göre bu mumlar aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra boyları oranı iki bölü üç olur? Arkadaşlar şurası birinci mum olsun. Bu da ikinci mum olsun. Boyları eşit. Aynı boyutlara sahip diyor.
Biri üç saatte bitiyormuş. Biri dört saatte bitiyormuş. üç çarpı dörtten on iki gelir. Buradan bunların boyuna on iki x diyelim arkadaşlar. on ikinin katı olsun. O zaman birinci mum üç saatte tamamı eriyorsa bir saatte ne kadarı erir? on iki x bölü üçten dört x kadarı erir. O zaman t saatte ne kadarı erir? dört x t kadarı erir. Eriyen kısım burası arkadaşlar. dört x t kadarı eridi. O zaman kalan boy ne olur? Kalan boy on iki x eksi dört x t olur. Gelelim ikincisine. İkinci mum bir saatte ne kadar eriyor? on iki x bölü dörtten üç x kadarı eriyor. O zaman t saatte üç x t kadarı erir. Eriyen kısmı şöyle gösterelim arkadaşlar. O zaman kalan kısım on iki x eksi üç x t olacaktır. Bunlardan hangisi büyük arkadaşlar? Büyük olan bu değil midir? on iki x'ten üç x t'yi çıkarmış. O zaman büyük olanı alta yazıyorum. Küçük olanı yukarı yazıyorum. Çünkü kalan boyların oranı iki bölü üç olarak verilmiş. iki bölü üç nedir? Pay küçük, pay da büyük olduğu için küçük olanı yukarı yazıyorum. Burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz. yirmi dört x eksi altı x t eşittir otuz altı x eksi on iki x t. Bunu buraya aldığımda altı x t geliyor. Bunu buraya aldığımda on iki x geliyor. Her tarafı altı x'e böldüğümüzde geçen süreyi iki saat olarak buluruz. Ümit bir işi altı günde, Harun aynı işi on iki günde tek başına yapabilmektedir. İkisi birlikte üç gün çalıştıktan sonra Ümit işi bırakıyor. Kalan işi Harun tamamlıyor. İşin tamamı kaç günde biter? Bir kere ikisi birlikte üç gün çalışıyormuş. Ümit tek başına üç günde işin üç bölü altısını bitirir. Harun tek başına işin üç günde üç bölü on ikisini bitirir. Sonra Ümit ayrıldı. Kalan işi Harun x günde bitirmiş olsun. O zaman işin bu kadar da daha bitirerek üçü birlikte işin tamamını bitirmiş oluyor. Burada payda eşitliyorum. dokuz bölü on iki artı x bölü on iki eşittir bir. dokuz artı x bölü on iki eşittir bir. dokuz artı x eşittir on ikiden x'i üç buluruz. Bakın arkadaşlar, kalan işi Harun tek başına üç günde bitiriyor. Bir de üç gün birlikte çalışmışlardı. Toplamda işi altı günde bitirmiş olurlar.
Geldik beşe. Eş güçte işçilerin birlikte çalıştığı bir iş için işin bitirilme süresi ile işçi sayısı arasındaki ilişki aşağıda grafikte verilmiştir. Buna göre Y kaçtır diyor. Arkadaşlar, işçi sayısıyla süre bunlar ters orantılıdır. İşçi sayısı arttıkça süre azalır. O yüzden mesela mavi olan yere bakın. altı işçi sayısıyla süreyi çarpacağız. Yeşil yere bakın. X eksi dört işçi sayısıyla Y'yi çarpacağız. Kırmızıya bakın. X ile on ikiyi çarpacağız. Ters orantı olduğu için bunların çarpımı birbirine eşit olmalı. Hemen şuradaki eşitlikten X'e ulaşalım. X'i on iki buluruz. X'imiz on iki ise arkadaşlar altı çarpı yirmi dört eşittir sekiz çarpı Y'den Y'miz de on sekiz gelir. Bize Y nedir diyor. Belirli bir işi eş güçte A tane işçi B saatte yapıyor. Buna göre A azaldıkça B artar. Yani arkadaşlar işçi sayısı azaldıkça tabii ki çalışma süresi artmalı. Burada işçi sayısıyla süre ters orantılı demiştik. A azaldıkça B artar ifadesi doğrudur. A değişmezken B artıyorsa işçilerin çalışma hızları artmıştır. Şimdi dikkat et. A değişmezken çalışma sürelerinin arttığını söylüyor. Çalışma süresi artıyorsa o zaman çalışma hızları azalıyor demektir. Ne demiştik? Hızla süre ters orantılıdır. E, süre artıyorsa hız azalıyor olmalıdır. Burada artmıştır diyor arkadaşlar. iki yanlıştır. A değeri bir bölü iki oranında azalırsa B değeri iki katına çıkar. Arkadaşlar işçi sayısıyla sürenin ters orantı olduğunu söylemiştik. Şimdi ben buraya A çarpı B yazıyorum. A değeri bir bölü iki oranında azalıyorsa kalan A'lı ifade A bölü iki olacaktır. Bakın A eksi A bölü ikiden A bölü iki olur. Buraya soru işareti diyorum. Hatta X diyelim. X ne gelecektir? iki B olacaktır. Çalışma süresi iki katına çıkmış olacak. B değeri iki katına çıkar ifadesi doğru bir ifadedir. Cevabımız Denizli'dir. Gelelim yediye. Bir iş yerinde bulunan siyah beyaz yazıcı saniyede sekiz sayfa. Renkli yazıcı ise saniyede altı sayfa yazmaktadır. Bu yazıcılardan aynı anda belge yazdırmaya başlayan Gökmen, renkli yazıcının altmış sayfa yazdığı anda siyah beyaz yazıcının yazması gereken yüz yirmi sayfa daha olduğunu görüyor. Buna göre yazma işlemini aynı anda tamamlayan, burası önemli, bu yazıcılar toplam kaç sayfa yazmıştır? Arkadaşlar, renkli yazıcı saniyede altı sayfa yazıyormuş. altı sayfayı bir saniyede yazıyorsa altmış sayfayı kaç saniyede yazar?
on katı on katı olarak düşünürsek on saniyede yazar. Şimdi siyah beyaz yazıcı on saniyede kaç sayfa basar ona bakacağız. bir saniyede sekiz sayfa yazıyor. on saniyede on çarpı sekizden seksen sayfa basıyor siyah beyaz yazıcı. Bunun dışında yüz yirmi sayfası varmış. seksen artı yüz yirmiden siyah beyaz yazıcıdan iki yüz sayfa yazıldığını görüyoruz arkadaşlar. Peki bu iki yüz sayfa toplamda ne kadar sürede basılır? bir saniyede sekiz sayfa basılıyor. iki yüz sayfa iki yüz bölü sekiz diyerek arkadaşlar yirmi beş olarak buluruz. Toplamda yirmi beş saniyede iki yüz sayfa basılıyormuş. Aynı şekilde renkli yazıcı da yirmi beş saniye çalışıyormuş. bir saniyede altı sayfa yazılıyorsa yirmi beş saniyede yirmi beş çarpı altıdan yüz elli sayfa renkli yazıcının bastığını buluruz. Toplamda yüz elli artı iki yüzden bu yazıcılar üç yüz elli sayfa yazmıştır. Hemen sekize bakalım. Aşağıdaki iki grafikten soldaki grafik sabit bir hızla çalışan bir işçinin bir ağaçtan birim zamanda topladığı elma sayısını, sağdaki grafik ise bu ağaçta kalan elma sayısını göstermektedir. Bu ağaçtan elma toplayan başka işçi olmadığına göre x artı y nedir demiş. Şimdi arkadaşlar burası toplanan elma sayısı, bu da kalan elma sayısını veriyor. Başlangıçta üç yüz altmış tane elma varmış. altı saat geçince elma kalmamış, sıfır olmuş. O zaman arkadaşlar şuraya altı diyelim, buraya da üç yüz altmış diyelim. Çünkü altı saat sonra üç yüz altmış tane elmayı toplamış olacak. Burada benzerlik kurabilirsin. Ya da altının altmış katı x'in altmış katı altmış olduğuna göre x birdir. Bu şekilde orantıda kurabilirsin. Şimdi gelelim diğerine arkadaşlar. Bakın altı saatte üç yüz altmış tane elmanın hepsi toplanmış. üç saatte ise ne kadar elma toplanmıştır? Burası kalanları gösterdiği için arkadaşlar üç yüz altmış eksi y diyerek üç saatte toplanan elma sayısını buluyoruz. üç yüz altmış eksi y. Burada tabii ki doğru orantı var arkadaşlar. Bakın altının yarısı, üç yüz altmışın yarısı yüz seksen olmalı. Buradan y'yi yüz seksen buluruz. O zaman toplamı yüz seksen bir olur. Hemen dokuza bakalım. Eşit kapasiteli sekiz işçi bir işe birlikte çalışmaya başlıyor. Her günün sonunda bir işçi işten ayrılıyor. İşin tamamı beş günde bittiğine göre bu işçilerden bir tanesi aynı işi tek başına kaç günde bitirir? Şimdi arkadaşlar bir günden bahsedelim. Bu bir günde sekiz işçi tamamı çalışıyor. Bu arada şöyle diyelim. Bir işçinin işi bitirme süresine x gün diyelim.
O zaman arkadaşlar bu bir günde sekiz işçi tamamen çalışıyor ya. bir bölü x, bir bölü x nokta nokta bir bölü x diyorum. Toplamda sekiz işçi olduğu için böyle sekiz tane var. Bize sekiz bölü x'i verir. Şimdi geldik ikinci güne. İkinci günde işçilerden biri ayrılıyor. Sonra o yedi işçi bir gün birlikte çalışıyorlar. Bu sefer bir bölü x, bir bölü x artı bir bölü x diyorum. yedi işçi olduğu için yedi tane olacak ve toplamı yedi bölü x olacak. Bu şekilde düşünüyoruz arkadaşlar beş gün boyunca. O zaman ilk gün sekiz işçi çalışıyor. İkinci gün yedi işçi, üçüncü gün altı işçi, dördüncü gün beş ve beşinci gün dört işçi çalışması gerekiyor. Bu şekilde işin tamamı bittiği için bire eşitliyorum. on beş, yirmi, otuz. otuz bölü x eşittir birden x'i otuz buluruz. Bir işçinin işi bitirme süresine x gün demiştik. Demek ki bir işçi tek başına işi otuz günde bitiriyormuş. Bir fotokopi çekim merkezinde belirli bir çekim işinin yapılmasına aynı hızla çalışan beş makineyle aynı anda başlanmıştır. beş makine birlikte çalışmaya başlamış. Makinelerden ikisi üç saat sonra bozulmuş, öteki makinelerin üç saat daha çalışmasıyla iş tamamlanmıştır. Buna göre arıza yapmayan makinelerle işin kaçta kaçı yapılmıştır? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Makinelerden ikisi üç saat sonra bozulmuş diyor. Bir makinenin işi bitirme süresine x saat diyelim. Burada arkadaşlar beş makine üçer saat çalışmış. O zaman şöyle diyeceğim. üç bölü x, üç bölü x, üç bölü x, üç bölü x ve üç bölü x. beş makinenin bitirdiği iş. üç saatte bitirdiği iş burası. Ne diyor? İkisi bozulmuş. Mesela şunlar bozulmuş olsun arkadaşlar. Öteki makinelerin üç saat daha çalışmasıyla iş tamamlanmıştır. O zaman geriye üç makine var arkadaşlar. Bunlar yine üç saat çalışıyorlar. Ve böylelikle iş bitiyor. Burada toplamda üç bölü x'ten sekiz tane var. O zaman yirmi dört bölü x eşittir birden x'i yirmi dört buluruz. Arıza yapmayan makinelerle işin kaçta kaçı yapılmıştır? O makineler burada mavi kadar iş yapmıştır arkadaşlar. altı tane üç bölü x var. Topladığımızda on sekiz bölü x olur. on sekiz bölü yirmi dört diyorum. altıya böl üç, altıya böl dört işin üç bölü dördünü yapmıştır. Bir işin bir bölü ikisini eş güçte üç çırak birlikte çalışarak dört günde. Aynı işin üç bölü dördünü eş güçte üç usta birlikte çalışarak beş günde yapabiliyor. Bir usta ile dört çırak birlikte üç gün çalışarak bu işin kaçta kaçını bitirebilirler? Arkadaşlar, Ee, şöyle yapalım. bir bölü ikisini üç çırak dört günde yapıyorsa işin tamamını üç çırak burada dört çarpı ikiden sekiz günde yapar. üç çırak sekiz günde yapar. Peki dört çırak arkadaşlar işin tamamını kaç günde yapar? Ters orantı yapacağız. üç çarpı sekiz, dört çarpı x dediğimizde dört çırak arkadaşlarım işin tamamını altı günde yapar. Aynı şekilde diğerini de hesaplayacağız. üç bölü dördünü üç usta birlikte çalışarak beş günde yapıyor. Arkadaşlar işin üç bölü dördünü beş günde yapıyorsa işin tamamını kaç günde yapar? O zaman beş bölü üç bölü dört diyorum. Buradan yirmi bölü üç günde yaptığını görüyorum. Arkadaşlar üç usta yirmi bölü üç günde yapıyor. Bir usta kaç günde yapar? Bunlar ters orantıdır. üç çarpı yirmi bölü üç eşittir bir çarpı y'den yirmi günde yapar. Hemen yazıyorum. Bir usta yirmi günde yapıyor. Bir usta ile dört çırak birlikte üç gün çalışarak bu işin kaçta kaçını bitirirler? dört çırak üç gün çalışacak. dört çırak altı gün çalıştığında işin tamamı bitiyordu. üç gün çalışırsa işin üç bölü altısını bitirir. Bir usta yirmi günde işi bitiriyor. üç gün çalıştığında işin üç bölü yirmisini bitirir. Burayı düzenleyelim arkadaşlar. Ne geldi? on üç bölü yirmi. Demek ki bir usta ile dört çırak üç gün çalışarak işin on üç bölü yirmisini bitiriyormuş arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Ufuk tek başına sabit çalışma hızıyla bir işi kırk günde bitirmeyi planladığı bir işe başlamıştır. Ufuk işin yüzde yirmisini bitirdiğinde çalışma hızını yarıya düşürmüş. Kalan işin yarısı bittiğinde de çalışma hızını ilk çalışma hızının iki katına çıkararak işi tamamlamıştır. İşin bitmesi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Arkadaşlar işi şöyle gösterelim. Burada tamamı yüz x olsun. Tamamı yüz x olsun. İlk başta yüzde yirmisini bitiriyor. Yani şurasını arkadaşlar. yirmi x. Geriye ne kaldı? Geriye şöyle gösterelim. Geriye yüz x eksi yirmi x'ten seksen x kaldı. Başlangıçtaki hızına iki v diyelim. yüzde yirmisi bittikten sonra hızını yarıya düşürüyormuş. Burada hızı v oluyor. Sonra arkadaşlar kalan işin yarısı bittiğinde de diyor seksen x'in yarısı kırk x'tir. Şuraya kırk x diyorum. Buraya da kırk x yazıyorum. Bu kırk x'lik kısmı bitirdiğinde de başlangıçtaki hızının iki katına çıkartıyormuş. Şimdi geçen süreyi hesaplayacağız. Arkadaşlar işin tamamını kırk günde bitirmeyi planlıyor. yüzde yirmisini kaç günde bitirir o zaman? kırk çarpı yirmi bölü yüzden sekiz günde bitirir. Hemen buraya sekiz gün diyorum.
Arkadaşlar yapılan iş aynı olsaydı biz ne diyorduk? Hızla süre ters orantı olacak. Yani buradaki işi yirmi x kabul edersem yirmi x kadar işi ne kadar sürede tamamlaması gerekir? iki V çarpı sekizden on altı V olur. on altı V olması için on altı günde tamamlaması gerekir. E yirmi x'i on altı günde tamamlıyorsa kırk x'i ne kadar günde tamamlar? on altı çarpı ikiden otuz iki günde tamamlar. Burayı bulmuş olduk. Arkadaşlar bakın kırk x kırk x yapılan işler aynı. O zaman burada hız ile süre ters orantılıdır. V çarpı otuz iki otuz iki V'dir. dört V ile sekizi çarparsam otuz iki V olur. Demek ki son kısmı da sekiz günde alıyormuş. Toplamda kırk sekiz günde tamamlıyor. Planladığı süreden sekiz gün geç bitirmiştir. Evet arkadaşlar, umarım çözümlerim faydalı olmuştur. Sizlere ışık olmuştur. Yeni konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.